Merhabalar arkadaşlar, Ukab ben. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün günlerden gene klan savaşları. İki saldırım olacak ancak bu sefer diğer videolarıma nazaran tüm savaşlarımı tamamlamış değilim. 33'e 6 öndeyiz. Rakip takım bu arada wow. 3'ten 2 almış benim. Güzel. 3'ten 2 aldıysa biz 3'ten 3 alır. Durumu lehimize çeviririz ki karşı takımın birincisi bu saldırıyı yapmış. Yani çok da yüksek bir şey almalarını beklemiyorum derken 200 seviye liderleri varmış. O muhtemelen bana saldıracak. Evet, gördüğünüz üzere saldırılarımız 33'e 6 önde olarak gözüküyor. Şimdi ben videomun ilk saldırısını gerçekleştireceğim. Daha sonra diğer savaşlarımı tamamlayıp kapanışı gene ana hesabımla gerçekleştireceğim arkadaşlar. Şimdi hemen saldırımıza geçelim. Bir numaralı köye saldırmayacağım. Önce 2'den başlayacağım. 2'den alacağım her şey çok önemli. İkinci köyümle yapacağım saldırılar burada netlik kazandıracak. Bakalım, önce biz şuradaki işimizi bir halledelim. Sonra gerisi gelir diye düşünüyorum. O zaman nasıl bir saldırı yapsak diye düşünürken açıklamalarını da getirelim. Amacımız her zamanki gibi kartal topunu yok etmek. Cehennem kulelerinin çoklu olması bana büyük bir dezavantaj. Bu dezavantajı umarım yıkabiliriz. Şimdi hemen ilk saldırımıza geçiyoruz. Haydi bismillah. Şimdi Zeppelin'le direkt kartal topuna yürüyeceğim arkadaşlar. Ana bina hizasından geçeceği için direkt alabileceğini düşünüyorum. Şimdi buz golemi sallayalım. Barbar kralı sallayalım. Kraliçemizi sallayalım. Bunlar şurada güzel bir temizlik yapsın. Daha sonrasında içlere çok inmemek adına şuradan bebek ejderlerimizi gönderelim. Bebek ejderler en azından şu büyücü kulelerini vesaire yok etsinler ki bizim de yolumuz açılsın <clears throat> diye düşünüyorum. Hemen şuradan şampiyonumuzu da gönderiyoruz. Bunlarla beraber güzel bir temizlik olacak. Hemen şuradan elektromuzu attık yukarıya. Evet, şampiyon evet orayı açıyor. Güzel. Evet, şampiyonun hemen özelliğini kullanıyorum arkadaşlar. Evet, galiba şey kullanmamıza gerek kalmayacak.
Zeppelin'i kullanmama gerek kalmayacak. Yarasalara bile gerek kalmayacak gibi bir hissiyat var içimde. Evet. Okçu Kraliçem otomatik özelliğini kullandı. Ana binayı aldı. Güzel. Yani kötü bir sonuç şu anda yok. Son 1,5 dakika arkadaşlar aşağı yukarı. Şu an için saldırı fena gitmiyor. Büyücümün koruyucumun özelliğini kullandım. Şu cehennem kulesinden çok fazla zarar görmesin. <clears throat> Sonrası zaten gelir diye düşünüyorum. Ejderlerim gidiyor. Halen daha kararsızım kullanmakta. Klan kalemi son 1 dakika. 3 yıldızı riske atmaya gerek var mı arkadaşlar? Evet. Yok ya, hiç atmayalım riske. Belki de alamayacak. O yüzden tüh be. Attık, patladı gitti. Neyse, en azından burayı açarlar. Ben yarasaları da göndereyim abi. 45 saniye kaldı. Hiç riske gerek yok. Yarasalar da orayı bitirsin. Güzel bir 3 yıldız alalım. Keyfimiz şenlensin. Evet, geçmiş olsun arkadaşlar. Sadece yarasalarla işi bitirdik. 3 yıldız geldi 2 numaralı köyden. Arkadaşlar ben ordumu toparlayacağım. Diğer saldırılarımı yapacağım. Son saldırıda görüşmek üzere. Hemen geleceğim. Evet arkadaşlar, şimdi ikinci saldırımızı gerçekleştireceğiz. İlk saldırımızda ikinci köyden 3 yıldız almıştık. Siz beklediğiniz sırada ben diğer köylerimin saldırılarını gerçekleştirdim. Ve son saldırıya sıra geldi. Şöyle hemen diğer köylerimin saldırılarını kontrol edecek olursak 5 numaralı köyümden bir 3 yıldız aldım. Sonra diğerinde ganimete girdim. Ondan da yıldız maalesef alamadım. 4 numaralı köyüme gelince 8. ve 6. köyden 3'er yıldız aldık. 3 numaralı köyümde 4'ten 3 yıldız, 5'ten 2 yıldız ama süre yetmedi. %96'da kaldık. İkinci köyümün saldırıları hoşuma gitmedi. 1'den 1, 3'ten 2 aldık ve şimdi son saldırımıza geçeceğiz ve bunu da birinci köyden yana değerlendirmeyi planlıyorum arkadaşlar. Şöyle köye bakacak olursak öncelikle kartal topu ve kaya saçarların bulunduğu bölümü egale etmemiz lazım. Onları düşürdükten sonra gerisinin geleceğine inanıyorum arkadaşlar. Başlayalım. Haydi bismillah diyelim ve saldırımız başlasın arkadaşlar.
Evet, şimdi düşüncemizi gerçekleştireceğimiz gibi önce bebek ejderlerle şu kenarları birazcık yontuyoruz arkadaşlar. Çünkü ilerleyen süreçte ihtiyacımız olacak alanlara. Şimdi ikinci saldırım, buz golemi sallıyorum. Barbar kral ve okçu kraliçeyi gönderiyorum. Bakalım ne kadar alabilecekler. Bu arada buz golem etrafı bir donmaya yönelik yüz tutturdu. Derken okçu kraliçe kaya saçarın bir tanesini şu an itibariyle egale etti. İkinci kaya saçara doğru yürümedi. Bu sırada biz elektromuzu salalım. Ne olur ne olmaz. Ve peşine şampiyonu yolluyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz ki en büyük düşmanım süre. Şimdi Barbar Kral'ın özelliğini kullanıyorum. İçeri girmeye çalışsın. Şampiyon özelliğini kullandı. Bakalım şampiyon ne tarafa doğru gidecek? Evet, güzel. Ana binaya doğru, daha doğrusu kartal topuna doğru giderken yön değiştirdi. Evet, sizlere ömür derken hemen aşağıdan sallıyorum. Çünkü artık süre namına çok fazla bir şey kalmadı arkadaşlar. Evet, burada bir yanlışlık yaptık. Neyse, umarım toparlarız arkadaşlar. Şimdi yarasaları sallıyorum. Umarım kartal topuna güzel hasarlar verirler. Yarasalar, evet, yarasalar güzel güzel aldı orayı. Evet, 3 yıldız muhtemelen gelme yolunda ilerliyor. Ama işte bazı yanlışlıklar bize büyük sıkıntılara yol açabiliyor arkadaşlar. Keza demin gördüğünüz gibi unuttuğumuz dondurma büyüsü bize 3 yıldızı kaybettirebilir arkadaşlar. Okçu kraliçe, evet, güzel. Aldı onu da. Son 30 saniye. Biraz zaman konusunda ve skill'leri atma konusunda, büyüleri atma konusunda sıkıntı yaşadığımızdan dolayı böyle kayıplarımız gerçekleşiyor arkadaşlar. Normalde 3 yıldız alabileceğim köyde 2 yıldızda kaldım. Muhtemelen oraya yetişmeyecek. 9 saniye, 8 saniye maalesef. O da gidecek şimdi. Evet. Tam da gördüğünüz üzere Maalesef %97'de kaldık. Güzel saldırı. Güzel yaptık ama işte bir 10 saniye önce başlasaydık ya da orada büyücüye dondurmayı çok geçe kaldık. Onu düzgün atsaydık şu anda 3 yıldızla oyunda bayağı iyi bir saldırı sonucu elde edecektik. Arkadaşlar, beğendiyseniz beğeni atmayı, abone olmayanların abone olmasını rica ediyorum. İnşallah daha güzel videolarla, daha sağlam saldırılarla karşınızda olacağım. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.